Abla buradayım.
Biberleri toplarken bu benim son toplamamdı. Te-, e, bahçeyi temizleyeceğiz artık. Yeni bir sezona geçeceğiz. Biberleri toplarken bunları gördüm. Gerçekten dehşete uğradım. Çünkü biri yılana benziyor, biri de cadıya benziyor. Belirli aralıklarda gördüm. Aynı ağaçta değil. Ha diyeceksiniz ki belki hormon kullanıyorsunuz, kimyasal. Kesinlikle öyle bir şey kullanmıyorum. Ee, evimde yaptığım karışımlarla ben bitkilerimi yetiştiriyorum, yetiştirmeye çalışıyorum. Onun için şu anda şok durumdayım ve komşulara gösterdiğim zaman onlar da dehşete düştü. Hani Allah'ın şekillendirdiği biber. Yani ilk önce dehşete uğradım, korktum. Şu an elimde gözü var, ağzı var, dili var.
Gözü bile var herhalde.
Yani şuraya bakar mısınız? Ben ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum, tanık oluyorum. Bunu ben cadıya benzettim ama doğal bahçemde, doğal ürünler, doğal gübrelerle, doğal karışımlarla yaptığım ve atalık tohumundan yetiştirdiğim biberler şu anda benim elimde farklı, felaket bir şekilde görünüyor. Neye yorarım ben de bilmiyorum. Neye yorulur bilmiyorum.